Merhabalar, bugün bir ağır tankçının ilk seviye 10 medini görüyorsunuz. Uzatmadan maçlarımızı izleyelim. Şunu izlemeyeceğiz. 3 tane maçım var, maçlarınızı. Belki bir tane daha maç gösterebilirim. Diğerinde yedek aldım. ELM nasıl bir tank? Ben ağır tankçı olduğum için bir ağır tankın özelliklerine yakın bir med seçtim. Hem böyle mediumları böyle zorbalayabilen, mediumları ramleyebilen, böyle zırhı güçlü, ağır tankların orada bile savaşabilecek bir tank istiyordum. O da ELM'di. ELM'i aldım. DPM'i de iyiydi, böyle kötü değildi yani. T62 adam hızlı mesela. Tanka yavaş diyorlar da o kadar da yavaş değil. Yani bir ağır tanka göre hızlı yani. <laughs> Buna da medium tank demişler de tank 62 ton. Medium tank ağır, bundan daha hafif ağır tanklar var ya. Neyse hadi maçımızı oynamaya başlayalım. Şimdi mesela tankın ön alt açı veriyorsunuz. Mediumlar böyle mal gibi bakıyor size. Polosu çok güçlü. Face to face'te mediumların içinden geçebiliyorsunuz. Lan gene en yüksek hasarlı maçı en başa almışım. Neyse. Bu ilk maçlarımdan biri, daha doğru düzgün med oynamayı bilmiyorum. Hala bilmiyorum gerçi de. Spot falan yapmıyorum. Ben şu an ELM alıyorum. Platımla iki tane ELM giriyoruz millete böyle. Med tarafına gidip. Nasıl kaçıyorlar bir görseniz çok komik görüntü oluşuyor ya. VK sen buraya dönme, boş ver. Zaten spotlayamadılar beni herhalde. Baksanıza pıtır pıtır vuruyorum adamlara. Hızlı hızlı yüklüyor ya bir de, o da hoşuma gitti. Diğer ağır tanka geliyorsun, 460 hasar 12 saniyede yüklüyor. Bu daha düşük vuruyor. 340 vuruyor da baya baksana pıtır pıtır sıkıyor. Kramwagen de ne yedi be benden? Biraz daha yavaş olsa kaçamayacaktı. Kaçtı ama. Yok yok, aşağıda Jagdtiger var, onlara vur. Atla direkt T57 falan varmış da Tortuz'a vuralım. Lan nereye gidiyorsun lan?
Aa, Jagdtiger var, ona vur. Ya senin ne zorun var? Ne gidiyorsun Jagdtiger'a doğru? Bari reaktifi aç lan. Evet, telli devinin arkasından sektirdik. Burada delebileceğimi zannettim. Delemedim gövdeden. Salak saçma bir görüntü oluştu. Neyse zaten 3K hasarımızı yapmışız bile. Onu sevdim ya. Pıtır pıtır vuruyor. DPM'i çok iyi. Bakın deliş arttırıcı olmayınca işkence çektiriyor adam bize. Şimdi deliş arttırıcıyla şu RAM hasarını azaltan zımbırtıyı aldım. Medium tankları daha rahat zorbalayabileceğim artık. Şunu da vuralım. Evet. Motor bozuldu ya, ben böyle yana gittim göremez diye. Topu döndürdüm. Bakalım maçı almış mıyız? Yok, sence alır mıyız? Bir tane adamımız kalmış ya. Salak salak şeyler. Evet, eksi olmuş. 4K vurup. Hadi lan, hadi hızlı hızlı. Hı, bu. Bu son iki maçı yeni oynadım. Öncekini dün oynamıştım galiba da. Ve oynaması çok eğlenceli böyle. Üf, üf gene medim oynayacağım demiyorsun. Ben de mi medci oluyorum lan? Neyse. Ya hızlı olması ya, mutlu etti beni. Hızlı yani. Gidiyor. Baksana. Ellem hızlı geliyor bana. Ağır tankla böyle fohu hızlı diye alan biri olarak düşün. Yok, hızlı hareketli, güçlü falan diye alan biri için gayet hızlı. Bir sonrakinde ne alsam acaba? 183 kasayım. Yok yok, kasmam. Seri çok kötü. Seviye 7'ye kadar geldim. Sinir krizi geçirdim, bıraktım. Sattım, AT7'deydim herhalde. AT15'i alamadım. Neyse hadi devam. 6.2'de yüklüyor bu da anasını satayım. Pıtır pıtır. Neyse hadi maçı anlatalım. Aha 121. Koş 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 koş. Aa, ulan platım yok ya. Platım olsa var ya. 121 B'ye bir basarım var ya. İkimiz beraber. Ya şu anda da basıyoruz ama. Oh. Oh be, içim rahatladı anasını satayım. İgnorladı lan beni. Heh, yok, yanıma geçmeye çalışıyormuş. Baksanıza direkt yanınıza geçmeye çalışıyorlar. Sizin de dönüşünüz iyi olduğu için geçemiyorlar böyle. Komik görüntüler oluşuyor. 60 TP.
Aynen kardeşim, topu iyi. Tankın normalde topu çok iyi bu arada. Lan gitme lan, gitme gitme. Aha aha aha, hayvan yedik. 4005 sen şunu bir kap. Şunu kapıyormuş gibi yap. Spallinleri varmış çünkü. Aha STB. Deldi de. Kas yaptık. Yapıyorsun. Ne yapıyorsun lan sen orada? Derbim kaldı öyle. Allah bana bakıyor. Allah yedik 900'ü.
Wir haben sie nicht mal angekratzt.
Al.
Voll durch ihre Panzerung.
Ne güzel. Tam vurkaçlık ha.
Die haben uns eine Kette abgeschossen.
Allah. İyi sektirdik Allah'tan.
Kette repariert. Weiter geht's. Das muss wehtun.
Yok. Bu Yaki yüzden falan sektirince insan çok mutlu oluyor ya.
Der ging voll durch ihre
Diyorum ben bir medle bu 300 delen tankı tanktan sektirdim diyorsun yani. Ki düz dursam ön üstümden bile delecek yani. Ha burada öleceğim. Telefondan oynuyorum ya, bilgisayardaki gibi hızlı refleks veremiyorsun. Bakalım maç ne olacak? Alacağız, tamam. Hemen şu maçı da izleyelim. Bunu direkt yeni oynadım. Vallahi yeni oynadım bunu. Hadi TVP beraber mi saldıralım? Yanımızdaki bir ELM olabilirdi ama olamadı. Keşke olsaydı. Bu videodan sonra olacak ama. ELM'le yarımlar yokmuşçasına dalma falan. Ne yapıyorum lan ben burada? Hoşuma gitti herhalde bıngır bıngır. Ah be, olmadı. Başı çok kötü başladı da sonu iyi bitti. Şurada bir yerde yiyeceğim ben ya bir 1000 hasar falan. Heh, şuradan çıkarken. Çatışkaya vuracağım diye. Yu. Nereye gidiyorsun lan sen zıpır?
Bu atışı gidip bir IS-7 ile yaptığınızı düşünsenize, vallahi gider şuradaki T-62A'nın yanına düşer vallahi. Abartma ya, palete falan gider. Allah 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 Allah. İyi bize bakmıyor. Kime baktın reis?
Der ging nicht durch.
Vallahi palete atacaktık da paletini göstermedi. Heh, yedik. Hem de amma hasar yedik. Zırhta boz, ne yapıyorsun lan sen orada? Yandan gelip bize mi vuracaksın hacı? Yandan gelip şarjörü bize boşaltacak. Heh, eramızı da açtık. Vursa da hasar vuramaz zaten. Ne dedim lan ben az önce? Vursa da hasar vuramaz ne? İyi boşa attı. Mermisi bitti mi lan? İnşallah bitmiştir. Arkadan T62 mi geliyor ki? Bir şey, biri geliyor da arkadan kim geliyor onu anlamadım. Kaçma lan. Aa, T62 geliyor. Heh, döndüm. Heh, ne oluyor? He. Deliş arttırıcı var, o delebiliyoruz. Tank gövdesini göremiyoruz ama sıkıntı yok. Kupoladan da delinmiyor. Ama Allah, yanı döndük. O yanı dönmeseydim şu anda bu maç daha büyük bir hasarla devam edebilirdi. Al bakalım. Kötü bir şey değil. Ama gene bayağı hasar yaptım. Şu an 3500 hasardayım zaten. Neredeyse 4K olacak. Ulan Object. Bakalım maçı kim alıyor, kim yeniyor, kim yapıyor. Biz alıyoruz herhalde. Evet, alıyormuşuz. İstatistiklerimiz böyle. Birinciyiz. Hadi şu maçı da izleyelim. Bakalım. Evet, burada platım var. Yüksek bir hasar değil bu. Yüksek hasar izlemek istiyorsanız bu bölümü geçin. 2000 hasar yapacağım burada ama deliler gibi dalacağız burada. Deliler gibi remlemeler falan.
50 oynarken platıma çok geride kalıyordum. Şimdi yetişiyor gene yani. 50 50M'e göre çok yavaşmış. Onu öğrendim. Aha, AKTZ. Koş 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 koş. A STB, STB'ye gidiyorum ben. STB benimdir kardeş. Selamun aleyküm. Dur lan. <laughs> Bir şey diyeceğim de o bana daha fazla vurdu lan. Rem hasarı azaltma şeyini almamıştım burada da ondan oldu herhalde. Kili çaldım kanka, kusura bakma. Grill. Grill'den istenmeyen bir atış yiyeceğiz galiba. Yok, yemedik. Hori'den yiyeceğiz onu. Ama Hori'yi de alacağız yani. Hori'yi alıp öleceğiz zaten. Grill indirecek bizi. Yok, grill'i indirip indirileceğiz. Öyle bir şeyler. He. Evet. O STB'yi remlemek böyle hasar vermesen bile, hiç hasar verme ya. O çarpma hissi bile insanı çok mutlu ediyor. Öleceğiz. Bir atış daha yapamayacağız. IS'yi indirecek bizi. Yok. Biri indirecek de bizi kim indirecek işte. Bakayım. Bir atış da yapabilirmişim burada. Yok, ölmemişiz. Biz salak saçma hareketlerimiz yüzünden hasar yapabiliriz. Birader ne yapıyorsun lan? Adam ISD'yi remledi ya. ISD demişim, yüzü remledi. 2000 hasar ama güzel atraksiyonlu dalmalı malmalı maçtı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Reklamımızı da yaptığımıza göre görüşürüz.